Evet arkadaşlar, hoş geldiniz videoma. Bu videoda Thief Simulator 2 oynayacağız. Hep birlikte oyunumuza geçelim.
Okay, listen up.
Açtık. Tamam, dinle beni.
Better do what I say, unless you want me to leak your stuff all over the internet.
Dediğimi yapmazsan bütün marifetlerini internete yayarım. Kamera aç ve el feneri bul.
Pass the camera and find the flashlight.
Bahçede bir yerdedir herhalde.
Should be in the garden somewhere.
Niye yağmur yağıyor ya? Ya. Koşmak için shift'e basılı tut diyor.
Good. For all I know, the guy's outside his house.
Güzel, bildiğim kadarıyla herif şehrin dışında, yani ev soyulmak için bekliyor.
Your garage. Just don't forget to take the big cardboard box and shove it into your car before you leave.
Evden çıkmadan önce bütün karton koliyi alıp arabana koymayı unutma. Ne diyor? F'ye bas diyor. Heh. Açacağız abi. Kargocuyum abi. Bir kapatalım da abi.
Benden hırsız olmaz abi ya. Niye açık bırakıyorsun? Yağmur yağıyor nasıl? Bakın. Nerede bu? Elinde bir şey yok gerizekalı. Bırak lan bırak. Oy.
Good job. Almost like you've done this before.
Aferin.
Well, you know what I know.
Utanmasam.
Drive out of the area. I'll see you at your house.
Ben niye kapattın? Black Bay'e gireceğiz. Ne diyor? Eğer yapacak bir şeyin yokmuş gibi geliyorsa evine git, internetten yapabileceğin görevleri araştır ve evin çantasındaki bir eşyaya ihtiyacı vardır. Hatta karşılığında bir şeyler ödemeye hazırdır.
Obviously, I was joking about the I'll see you at your house thing. That'd be too easy for you, wouldn't it be? Get the box into your beautiful little house and open it up. Just be careful with it.
Kutuyu götür diyor. Koçum ver bana kutuyu. Kendi arabam bile şeyle kapatıyor. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Bir de yağmur yağmasa çok güzel olacak ama kulağımı deldi anasının gök gürültüsü. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereye konmuştu. Dur şu sesini kısacağım. Baksana hala gitmedi ses. O drone kardeş. Gel bakayım buraya.
I suppose it was a drone after all. I tracked the guy's courier deliveries and he ordered a fly-by-light drone. I was right, yes? Keep it. It will help you in the process of making me. On Steel Gear, you can buy all sorts of equipment. Lockpicks, stethoscopes, and whatnot.
Bakalım ne diyordu?
For now, just get a crowbar.
Anlamadım. Tam buradan bir şey yok işte.
On Steel Gear, you can buy all sorts of equipment. Lockpicks, stethoscopes, and whatnot. For now, just get a crowbar. Great. Now, go on Rob Tips. There's plenty of information you can buy there about houses you will rob.
Param ne kadar var benim? Param yok ki. Çok neymiş? Heh.
Check out Black Bay.
Neymiş?
You can sell items you stole through there. They sometimes offer much better prices than the pawn shop, so keep an eye out. Check out Black Bay. You can sell items you stole through there. They much better prices than the pawn shop, so keep an eye out.
Ha, Black Bay'e bak diyor.
Now go on Hellneighbor and accept the first job.
Kayıp eşya. Bunları bulursak şey mi olacak?
Barge in and smash a few things. You'll have some fun and help me annoy the guy when he arrives back.
Tava var. Rağbet gören eşya tava, çaydanlık. Hell neighbor. Nerede diyor? Ev boş diyor. Aşkım ev boş. Ya hak. Ya abi hırsızlık gece olur. Şey mi dedik range'e? Görevleri yapalım bakalım ne olacak. Arkadaşlar ben demosunu oynuyorum. Erken erişim değil. Ya biz şey değil, yayıncı veya YouTuber değilim anasını satayım. Bedava versinler. Başka bir şey. Ne bu? Seviyeyi nereden istiyoruz? Ana. Bu ne lan? Abi. Ne aldık biz? 102 mi? Anahtarın kapısı bizde zaten. Benim evim bu ya. Allah Allah. Ne şey yapıyorsunuz? Kapıyı kapatamam. Burası benim evim lan. Siz kimsiniz? Ray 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 ray. Neye kıracağız? Küveti mi kıracağız? Lan ben kendi evim gibi girdim lan. Evvel kırarım ha. Neyi kıralım başka? Camı kırarım ha.
Neyi kıracağız? Sandalye.
Time to put the drone to some use.
Kardeşim ulan.
I suggest going to 103 around 3 in the morning. They should be asleep by then, and it's close to the waking hours, so you might find out when they leave the house.
Burada ne var? Burada bir şey var. Ne o? Abi hayran çok uzaktasın. Video çekiyorum.
Döndürme. Lan çüş lan, o neydi öyle? Ya ne bağırıyorsun gerizekalı? Please. Ben nereden bulacağım anasını satayım şeyi?
2,000 years later.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu bölümü beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutma. Seviyorsun. Hoşça kal.